Merhaba F M yirmi dört Mobile severler. Evet, Dortmund'la bilmem kaçıncı final. Ee, iki bin otuz birdeyiz bu arada. Şöyle başlayalım. Şurada golü de açalım, gol de izleyelim. Üst üste hiç aralık vermeden aldığım Şampiyonlar Ligi yine finalindeyim. Tabi o diğer benim, e, seviyelerimi izlediniz bir ya da taktiklerim orada Elvahi falan böyle gol makinesi oyuncular vardı. Onları değişik. Bakın burada rakip çok sağlam bir, e, takım olduğu için kontrollü oynuyoruz. Normalde sürekli hücum oynatıyoruz. Ona göre kullanın. Rakibe göre, yani gü-, bizden güçlü rakiplere, bize eşit rakiplere önemli final maçlarında mutlaka kontrol şeklinde oynayın ki, e, rakip sizi üzmesin. Bu şekilde kullanırsanız görüyorsunuz, sonuca ulaşırsınız. Hücum oynarsanız siz sıkıntıya girebilirsiniz. O yüzden böyle önemli rakiplerde kontrollü oynamanızı tavsiye ediyorum ki bayağı da şöyle neşeli yapalım. Bayağı da, e, gördüğünüz gibi on şuta beş şut atmış. yedisi kalede, gördüğünüz gibi biz şut oranında bayağı yükseğiz ki Neves zaten birini gole dönüş çevirdi. Bayağı güzel, etkili, mükemmel, damak tadı bırakan bir taktik. Gol olmuyor diye sakın endişe-, endişelenmeyin. Takımınız güzelse illa bir tanesi yazıyor aradan. Dakika yetmiş beş oldu. Hadi oyuncu da değiştirelim. Mesela bak benim oyuncum kötü oynuyor. Hemen burada Rongier'i aldık. Torres çıksın, sen gel. Başka Simmons kalsın. Şöyle bakalım. Evet, burada defanslarımdan biri de kötü. Bosengli'yi çıkartalım. Öbür regenler bayağı iyi. Evet, akmaya devam ediyoruz. Finalde kupa ellerimizin arasında sayılır, artık seksen oldu. Ki gördüğünüz gibi bayağı da ezdik. Evet, seksen beşte golü yedik. Ah be, oyuncu değiştirmesem bence uzamazdı ama tabi o beşlik oyuncu can sıkıcı. Biz bu maçı her türlü alırız, sıkıntı yok. Uzatmaya gitti maç. O kupa buraya gelecek. Dortmund yine kupasını alacak, o kadar. Yargımız her türlü açık. Gördüğünüz gibi on altı şuta sekiz şut geldi. Biri gol oldu onlardan. yüz beş oldu. Bir gol buluruz. Parmaklarının ucuyla çelmiş bak kalecim. Evet, Inter burada bayağı baskısını arttırdı. Bizde şöyle kötü oynayan mı var bakalım. Yok, oyuncuların performansı bir türlü artmamış.
Evet, Inter sağlam bastırıyor yalnız uzatmada. Bence bir tane buluruz diyecektim ama penaltılara kaldık. Bakalım neler olacak. Evet, kalecimiz çıkarttı. Attık. Dedim ya bu kupa gelecek buraya. Oo, kaleci ikide iki çıkarttı. Bak. Carriolo. Çok iyi adam ama harbiden. Bak. Forvetimiz kaçırdı. Aha, üç tane. Bunu atarsak şampiyonuz. Ve gol geldi. Yine Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyoruz. Gördüğünüz gibi penaltılarda da olsa zaten üstün oynadık bence. Gayet de güzeldi. Yine Şampiyonlar Ligi şampiyon olduk. Üst üste bilmem kaçıncı kupa. Şöyle benim bir profilime git-, gidecek olursak bir kere ilerleyelim. Hatta bunu da işlesin. Gerçi işlemiştir ama. Şöyle bir kere işlesin profilimize. Hemen bir profilimize girelim. Gördüğünüz gibi üç yüz doksan maça çıkmışız Dortmund'la. elli altı beraberliğimiz var. Ona bugüne kadar sadece on altı tane mağlubiyetim var. Yani kaç sezon oldu? iki bin otuz bire geldik. iki bin otuz ikiye gireceğiz artık burada. yedi yıldır bu görevdeymişiz. Burada menajerin en iyi on bir demiş. Geç onları. Antrenörlük profilim nasılmış? Neden burada göstermiyor? Şurada mı geçiyorsun? Yok değil. Ha, buradan geçiyor. Bu normal kendi şeyim bu. Görüntüle dediğimizde ne var? Yüzde istatistiklerimiz görünüyormuş. Neyse. Yine yargı modumuzu açtık. Şöyle bir ilk önce Şampiyonlar Ligi'ne, sonra da gördüğünüz gibi sürekli Borussia Dortmund var. Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmış oyuncularımız? Evet, Simons on gol atmış. Gördüğünüz gibi Lautaro on yedi gol atmış. Helal olsun. Asist kralı da Simons, gördüğünüz gibi her şeyde Simons var. Lige gidecek olursak arkadaşlar şöyle bir lige gidelim. otuz dört maçta yirmi altı galibiyet, yedi beraberlik, bir mağlubiyetim var. otuz dört maçta yetmiş bir gol attık, on altı gol yedik. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Reaksiyonu yüksek bir taktik. Ee, ki yarı yarıya sıfır nokta on beş gol yemişiz maç başına. Ee, bayağı bol gollü maçlar da oluyor. Ama yetmiş bir golde kalmışız. Ben bunu daha yüksek oyuncu mesela burada şimdi göstereyim. Forvetleriniz bitirici olursa daha da uzun. Baksana bak ligde mesela attığımız gol sayısı on dört. En iyi Xavi Simons atmış. Mesela Endrick dağıldı böyle gollerde. otuz beş maçta yirmi üç golü var. Güzel aslında. Ama Xavi Simons harbiden damga vuruyor her sezon olduğu gibi. yirmi altı gol otuz bir asistle lige damga vurdu. Gayet de güzel bir istatistik. İşte oyun gizli forvetin önüne alacağınız forvetler bitirici olursa ki bak ben burada Regenlerle mesela ben bunu ikinci yarı aldı, oynatmaya başladım. yirmi dokuz maçta on sekiz gol attı.
Bu arkadaşımızsa Endrick sakat olunca hep oynadı. Şöyle bakalım. Alt yapımdaydı. yirmi dört maçta on iki. Ben de on dokuz maçta beş gol sekiz asist oynadı. Hemen bir taktiğe gidecek olursak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş iki bir iki oynadık. Gayet güzeldi. Evet, burada şöyle göstereyim, siz de görün. Sol yukarı Gegenpress'le oynadık. Hani yanlış bir şey olmasın. Normal maçlarda hücum oynadım. Bunu tüm kontrol olarak oynayabilirsiniz ama bence normal düşük rakiplerinizde, eşit rakiplerinizde, özellikle evdeyken full saldırın, hücum oynayın. E, deplasmanda güçlü, güçlü rakiplerinizle kontrollü oynarsanız rakibe hem savunma anlamında hem de ofans anlamında üstünlük kuruyorsunuz arkadaşlar. Savunmamız yüksekti. Yine pres her yerdeydi. Topu hamlemiz normaldi. Offside kesinlikle açık olacak. Bunu kapalı da deneyebilirsiniz ama offside tuzağı açık olarak bayağı iyi bir formasyon oldu. Bekleri ileri çıkarttık, şut attık. Ara toplar ki Xavi'nin asistini gördünüz. Kısa paslaştık. Az gol yedik. Güzel ataklar yaptık. Pas odağımız karışıktı ve e, kalecimiz de kısa kısa başladı arkadaşlar. Burada korner taktiği var zaten, biliyorsunuz, ben onu yayınlamıştım. İsterseniz bir korner videosu, free kick videosu da çekebilirim tekrardan. İstek olursa seve seve çekerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir oyuncu istatistiklerine bakacak olursak burada damga vuran oyuncularım yine görüyorsunuz. Bu da Regen, yüz yirmi altı milyon euro değeri var. beş gol yedi asist. Neves vardı. Neves'i bayağı istiyordum ben. Onu da ucuza kapattık. yetmiş bir milyona dokuz gol altı asistlik katkı verdi. Yine burada sağ bekim, sağ bekli sol bekimi göstermek istiyorum. iki gol dokuz asist yaptı o da. Ee, sol bekim iki tane sürekli değiştirdim onları. dört asisti var. Bir de Rote vardı. Rote'ye gidelim hemen. Rote'nin biraz daha yüksek olabilir. Evet, bir gol altı asist. Yine burada sağ bek olarak yedek oyuncum. Şöyle gösterecek olursak bir asisti var. Yine burada yedek giren oyunculardan şöyle geldik. yedi gol dört asisti var gördüğünüz gibi. De, arkadaşlar burada önemli olan güzel bir takım kurmak. Gerisi mesela bak defansa bakar mısın abi, yüz iki milyon euro. Biz kaç aldık bu oyuncuyu? Regen olarak gördüğünüz gibi bak genç takımdan çıkan bir oyuncu. Adam harbiden kamyon gibi oldu. Siz de böyle uzun soluklu liglerde bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu e, para kazanılmıyor deniyor. Bakın ben size takımı gösterdim. Gelecek oyuncular var. Şöyle yönetimden talep de bize beş yüz altmış sekiz milyon euro da kasamızda para var. Stadımızda yüz, yüz bin oldu arkadaşlar. Ve stadyumumuzun ismi de Hamza Ayaz oldu. Benim için keyifli bir sev oldu. Başka taktik istiyorsanız buyurun yorumlara. Eğer istemiyorsanız ben Türkiye Rebuild açacağım ve Türkiye'ye uygun taktikle Rebuild yaparak devam edeceğiz. Like at, abone ol, devamı gelsin.